Herkese yeniden yeni bir tarifimle merhaba. Arkadaşlar, yeni bir videoya merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli izleyicilerim. Bugün sizler için çok pratik, çok lezzetli bir sandviç kurabiye tarifi hazırladım. Arkadaşlar, umarım sizler de beğenir, sizler de denersiniz. Arkadaşlar, tarifimi ekranda görüyorsunuz. Bakın ne kadar şık, ne kadar güzel. Gerçekten kıyır kıyır mis gibi hazırları aratmayan bir tarif. Arkadaşlar, şiddetle sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Bence deneyin. Bu kurabiyeyi denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Çok şık gün masalarında. Arkadaşlar, dediğim gibi çok yapım aşaması çok kolay, ekonomik. Daha ne diyeyim, bütün malzemeler evimizde bulunan malzemeler. Bence kaçırmayın. Tarifimi, videomu baştan sona izleyerek uygulayın derim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hep birlikte tarifimin yapım aşamasını izleyelim. Bakın arkadaşlar, burada malzemelerim var. Hamur yoğuracağım kabımda 2 su bardağı elenmiş unum var. Ve bir tane de vanilya aldım. Bakın arkadaşlar, unla birlikte eliyorum. İyice karışsın diye. Malzemelerim orada arkadaşlar. 125 gram tereyağı ilave edeceğim. Bir tane yumurtamız var malzemelerimizden. Bir su bardağı 200 milimlik pudra şekerimiz var. Bir su bardağı 200 milimlik nişastamız var. Ben mısır nişastası kullandım. Sizler istediğiniz nişastayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve de hamurumuz iki renkli olacak. Bir yemek kaşığı da kakaom var benim.
Arkadaşlar bir su bardağı unu da orada yanımda gerekirse kullanmak için bıraktım. Ama gerek kalmadı. Sadece 2 su bardağı ve 1 yemek kaşığı un kullanmış oldum ben. Arkadaşlar yarım su bardağı sıvı yağ, yani bir çay bardağı sıvı yağ olmuş oluyor. Bakın bir tane de yumurta tüm beyazı ile birlikte. Yumurtamızı çırpalım, daha sonra ilave edelim ki içinde böyle parça parça durmasın arkadaşlar. Sertleşmesin daha doğrusu. Evet arkadaşlar, pudra şekerim ve nişasta. Dediğim gibi arkadaşlar, bütün malzeme hemen hemen herkesin evinde olan malzemeler. Çok teferruatlı malzemeler yok burada. Ekonomik, güzel ve de gerçekten gösterişli bir kurabiye. Dediğim gibi yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığınız zaman, denediğiniz zaman videomu izleyerek denerseniz daha sizin için bütün püf noktalarını, bütün detaylarını gözden kaçırmamış olacaksınız arkadaşlar. Sizin için daha kolay olacak. Arkadaşlar buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Abone olursanız, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız Arkadaşlar kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve sosyal medyalarınızda sevdiğiniz arkadaşlarla WhatsApp üzerinde paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. İzlenmesine vesile olursunuz arkadaşlar. Böylece kanalıma da destekte bulunmuş olursunuz. Bütün kanalımda olan bütün arkadaşlarıma, bütün abonelerime çok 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 teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizi korusun. Yeni yıl hepinize mutluluk, huzur, bereket, sağlık getirsin. Allah hiç kimseye muhtaç etmesin. Kimseye kimseye etmesin. Rabbim hepimize bütün güzellikleri nasip etsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın hamurumu yoğurdum, ikiye böldüm bu arada. Ve bir kaşık yarısıyla kakaolu harç yaptım. Bu da arkadaşlar geride sonda kalan hamur. İkisini böyle birleştirdim. Ziyan olmasın diye. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Gerçekten mükemmel, çok şık bir kurabiye. Ve arasına kahvaltıda yediğimiz sürülen çikolata, bir de fındık ezmesi kullandım. İstediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Bal olabilir, reçel olabilir. Dediğim gibi istediğiniz ürünü kullanabilirsiniz arasına. Neyi seviyorsanız, neyi tercih edersiniz, o anda elinizde ne bulunuyorsa. Evet arkadaşlar, bakın fırında pişerken çektim arkadaşlar. Gerçekten çok şık, dediğim gibi harika. Gün masalarında şahane duracak bir tarif.
Evet arkadaşlar, şimdi sunum tabağına alalım. Yine çok güzel bir videomun, bir tarifimin sonuna geldik arkadaşlar. Sizler videomu izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Arkadaşlar yeni videolarımdan, yeni tariflerimden haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar o değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Kanalıma desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepiniz dualarımdasınız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın arkadaşlar.